Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazma üzerine güzel bir iğne oyası modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim iğne oyası videolarından anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı severek ve beğenerek izliyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yazmamızın zemini toprak tonlarında böyle arkadaşlar, kemik renginde. Yaprakları yeşil, alt zemininde de yeşil ipimizi kullanacağız. Çiçeklerimizde böyle güzel koyu mürdüm rengimiz var. Bir de turkuaz rengimiz var arkadaşlar. Hemen gösterelim. Bu şekilde. Dediğim gibi alt zemininde de yeşil kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yazmamızın ilk sırasına yeşil ipimle zürafasını gittim. Şimdi ikinci sırada da yeşil ipimizle devam edeceğiz. Öncelikle küçük bir kaya yapacağım. Daha sonra üzerine modelimizi yaparak devam edeceğiz. Zürafanın üzerinden bir düğüm atıp başladım. Birkaç tane boş zürafa yaparak devam ediyorum. Kaya yapacağımız için biraz daha zürafa boyutunu küçük yapmaya gayret ettim arkadaşlar. Çok fazla büyük olduğunda zürafamız kaya modelleri çok daha büyük düşüyor. O yüzden biraz küçük yapmakta yarar var. Şimdi böyle birkaç tane boş zürafa yaptık. Şimdi 7 tane daha zürafa yapacağım. Tekrar geri döneceğim. Şöyle başlayalım. 7 tane zürafa yaptım. Tekrar sayarak geri geliyorum. 4, 6, 7. İpimi araya ayarlayarak attım. Şimdi baştaki zürafaya bir tane pırpır yapıyoruz. Biraz büyük oldu. Şöyle küçültmek istedim. Şimdi sırasıyla zürafalara batarak tekrar zürafa yapıyoruz.
İkinci sırada 6 tane zürafa yapıyoruz. Bir sayı eksiliyor her sırada. İkinci sırayı da yaptım. Baştaki zürafaya batarak tekrar ipimi araya atıyorum. Baştaki zürafaya tekrar batarak baş kısmına pırpır yapıyoruz. Sadece tek taraflı pırpır yapacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar sırasıyla devam ediyorum. Aynı şekilde baştaki zürafaya batıp ipimi araya attım. Buradaki ip çok sıkı olmamalı arkadaşlar. Çok sıktığınızda toplama yapacaktır. Çok bol bıraktığınızda da burada fazlalık kalacaktır. O yüzden bu şekilde ayarlamak önemli. Tekrar baştaki zürafaya batalım. Baş kısmına pırpır yapalım. Çok güzel sıralı bir model olacak arkadaşlar. Tekrar baştaki zürafaya batıp ipimi araya atıyorum. Şimdi ben burayı bir kalana kadar tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra hemen diğer modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, kenarda 7 tane pırpır olana kadar, tek zürafa kalana kadar yaptık. Bu şekilde çok güzel bir dağ yapmış olduk. Şimdi alttaki zürafalara batarak ipimizi en alta kadar indireceğiz. Hemen ikinci sıradan batıyorum. Tekrar bu zürafaları kullanacağımız için zürafa boyutunda yapıyoruz. Bu şekilde. Sırasıyla batıyorum.
Kenarda 6 tane zürafa yaparak indim arkadaşlar. Şimdi tekrar arada zürafa bırakıp ikinci kayamı yapacağım. Aradaki zürafayı ayarlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde 3 tane kaya hazırladım. Arada 13 tane zürafa bıraktım. Bu sayıyı azaltıp artırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen kayamızın kenarına modeli yapacağım. Turkuaz rengindeki ipimi taktım. Hemen kayanın yanından 2 tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafadan bir düğüm atıyorum. Kenardan yapmış olduğumuz zürafalardan şöyle bir tane düğüm attım. Hemen altındaki zürafaya batarak içerisine 7 tane pırpır oluşacak şekilde bir yuva oluşturacağım. Tekrar yuvanın içerisine geri dönüyorum. Ve ipimi en sol tarafa düğümlüyorum. Şöyle başlama ipini kestim. Şimdi üzerine 7 tane pırpır yapalım. Birinci pırpırımı yaptım. 5 oldu. Devam ediyorum pırpır yapımına. Şöyle 6 oldu. Hemen sonuncu pırpırımı da yapalım. Evet, 7'ye tamamladım. 7 tane pırpırımız oldu. Son yapmış olduğum pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümlüyorum.
Şöyle ters çevirdim. Pırpırların üzerine zürafa yapıyoruz. Bir sıra zürafa yapacağım. Çok fazla büyük bırakmadan. Daha sonra üzerine sık iğne yapacağım. Ve modelimiz tamamlanacak. Altta 7 tane pırpırımız var. Üzerine 6 tane yuva hazırlamış olacağız. Zürafa yaparak. Ve bu şekilde tamamlandı. Tekrar düz yüzünü çevirdim. Ve sırasıyla hazırlamış olduğumuz yuvalara sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. İkinci yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. 4 ya da 5 tane sık iğne ile yuvanın içerisini dolduruyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Şimdi ben bu kısmı tamamlayacağım. Daha sonra mürdüm rengiyle ortadaki kayanın hemen yanına bu modelimizi yapacağım. Son olarak tekrar turkuazla yapıp modelimi tamamlayacağım. Şimdi ben diğerlerini tamamlayayım. Daha sonra sizlere bitmiş halini, son halini göstermek için tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oldu. Aradaki zürafa sayısı gayet güzel oldu arkadaşlar. Tabii ki zürafanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre sayımız değişebilir. Bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıkla kalın.